Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Lazer, lazer silahları e, uzaylılar tarafından da olabilir bu. Bu lazer silahları insanlara da bir saldırı da olabilir. Farklı bir şekilde. Tabii bu konuyu biraz daha derinlikli araştırmak gerekiyor. Bize gelen bilgilere göre yani. Tabii bu bilgiler nereden geliyor? O da karışık bir durum. Lazer, lazer e, normalde bu yüz yıl içinde icat edilen bir silahtır. E, acaba daha ne tür silahlar vardır ve insanların başına nasıl belalar olabilir? Uzaylı saldırıları olabilir mi arkadaşlar? Uzaylı saldırılar, uzaydan gelen felaketler diyelim. Ya da dünya dışı insan düşmanı bazı varlıklar olabilir mi? Tabii ki illaki dost, insan dostu olanlar da vardır, düşmanlar da vardır. Ve göklerde bu savaşlar devam etmekte. Bunu da bilin arkadaşlar. Yani bazen e, bulutların e, bir şekilde bir ateş çıkardığını görmüşsünüzdür. Sessiz bir şekilde biz bunu yıldırım zannederiz. Ama yıldırım değiller. Yani bunlar bir savaş halindeler. Yani biz nasıl ki dünyada birbirimizi yiyip bitiriyoruz, öldürüyoruz. Onlar da diğer tarafta bir şekilde insanların dostu olan dünya dışı varlıklar ile e, bir şekilde e, zarar vermek için gelenler de vardır. İşte bu metafizik varlıklar diyoruz ya. Mehmet Hoca diyor ya saldırı olacak. İşte aslında Yecüc Mecüc'ü de işin içine koyuyoruz ya. Bence Yecüc Mecüc artık e, Yecüc Mecüc Yecüc Mecüc meselesi e, bence yavaş yavaş gerçekleşiyor. Çünkü insanların ruh hallerine baktığın zaman anlaşılabiliyor. Mesela Süleyman Aleyhisselam zamanındaki bazı varlıkların insanların bedenlerine girerek insanları etkilediği ve öldürdüğü ya da yaraladığı, delirttiği bir durumu biliyoruz. Tabi Zülkarneyn zamanında da olan bir olay var. İnsanlara saldıran bir tür var. Tabi bunlara baktığımız zaman aslında e, her zaman insanlara saldırı olmuştur. Hani bu saldırılar. Tabi artık son ağır zamandayız ve bu zamanda da görüyoruz insanlar saçma sapan hareketler yapıyorlar, çıplak geziyorlar. E, çıplak derken yani çırılçıplak anlamında, yani sokaklarda mesela Mardin'de oldu, İstanbul'da oldu, Ankara'da oldu, Türkiye'nin birçok merkezinde oldu. Sebebi ne olabilir? Nedir bunlar? Ve insanlar cinnet geçiriyor, insanlar birbirine saldırıyor. Büyük e, olaylar, büyük bozguncu, bozgunluklar oluyor. Tabii ki e, Bu saldırılar neden yapılıyor ve insanların huzuru neden yok? Yani birçok insanın huzuru yok yani görüyoruz yani parası olan da huzursuz, parası olmayan da huzursuz. Bir şekilde bir huzursuzluk var. E, tabii ki bu çağ böyle bir çağ. E, tabii ki az bir süre kaldı Allah'ın izniyle. E, artık önümüzdeki süreçte, yıllarda bence dünyanın e, bir şekilde e, insanların aurası değişti, değişecek. Bu kara aura, yani siyah aura insanların üzerinden kalkacak. Yani şu anda birçok insanın üzerinde bir aura var. Bu da siyah auradır. Hani kara auradır. Bu negatif bir enerjidir ve bu negatif enerjiyi de yayan birçok insan var etrafta. Misal biz birçok insana muhatap oluruz, sohbet ederiz. E, ne kadar feyz alırız, ne kadar mutlu oluruz. Çok az insandan insan mutlu olabiliyor ve çok az iyi insan kalmıştır yani dünyada. Bunu da bilelim yani bakmayın insanların güzelliğine, insanların yakışıklı olduğuna bakmayın ve birçok insan aslında ruhunu kaybetmiş durumda, e, maneviyatı kaybetmiş durumda. Tabii ki bunlar da aura siyah yani kara yani kara düşünceler. Evet. Yani bir insan vardır, sohbetine doyum olmaz. Yani onu gördüğün zaman mutlu olursun. Ve bunlar dünyaya hep sevgi, hep güzellik yayarlar. Bazı insanlar da hep dedikodu, hep iftira, hep karalama. Karalama yapa yapa kendisi de kara aurada. Yani kendisi aslında kendi kendini e, o şekilde o düzü, e, duruma koyuyor. Ve bunun için insanların e, dedikodu olan yerde e, uzaklaşması gerekiyor ya da dahil olmaması gerekiyor. Çünkü o insanın ruhunu karartabiliyor. E, küçük bir zaman için keyif alabilirsin. Şeytan sana güzel gösterebilir. Ama o zamandan sonra senin ruhun kararmaya başlıyor ve kara aura senin üzerine bürünüyor yani. Kısacası senin üzerinde büyük, büyük bir e, sıkıntı ortaya çıkmaya başlıyor ve ruhsal bunalımlar başlıyor. Onun için insanların mutlu oldukları yerde, hani her insan denize bakıp mutlu olmaz. Bazı insanlar dağlara bakıp mutlu olur. Yani her insana, insana aynı manzarayı gösterdiğin zaman her insan aynı manzarayı sevmeyebilir. Yani kimi bahçeli, kimi e, nehir, kimi deniz. Denizi, denize aşık olan insanlar vardır. Dağlara aşık olan insanlar vardır. Misal herkes evindeki bir resim olsa, mesela bir seçme hakkı olsa, herkes kendine göre bir ruh haline yansıtacak ya da kendisine iyi gelecek bir manzara ister. İşte onun için de bizim de kimisi de kabirlere gitmek ister. Misal türbelere çok gitmek ister. Orada huzur huzur bulur. Yani oradaki bir enerjiyle huzur bulur. Kimisi de türbelere gitmeyi sevmez. Türbelerde olmayı sevmez.
E, ya da kimisi camilere, ibadethanelere aşıktır. Misal bir ibadethaneye gittiği zaman çok güzel kendini hisseder ve mutlu olur. Kimi de ibadethanelerin kapısına bile girmek istemez. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kimi banyoyu çok sever. Banyoda çok zaman geçirmeyi sever. Orada mutlu olur. Kimi banyoyu sevmez. Banyodan uzak durur. Hani ben biliyorum eski zamanlarda Van'a gittiğimiz zaman köylüler bize derdiler ki ya benim oğlum, bizim lavabomuz yani tuvaletimiz dışarıda. Benim oğlum gider tuvalette bir saat boyunca kalır, iki saat boyunca kalır. Ve gece yılan var, akrep var, köpek var. E, köylülerin tuvaletleri çoğunlukla dışarıda olur. Şimdi bizimkiler gibi değil. E peki ne oluyor? Ve en sonunda mesela bize bunu söylerlerdi. Mesela bir sene sonra gittiğim zaman derler ki benim oğlum delirmiş, yani kafayı yedi derlerdi. Yani e, neden oluyor? Peki niye çok tuvaleti seviyordu? Tuvalette neler var? Hani sadece tuvalet deyip geçmemeniz lazım. Bazı insanlar tuvalette gazete okumayı sever ya da telefonu elinde, telefonda bazı şeyleri izlemeyi sever ya da bir belgesele bakar. Yani anlatmak istediğim şey aslında derin bir konu. İnsanlar sevdiği şeyle beraber oluyor. Yani eğer ki sen çok tuvaleti seversen tuvaletteki ruhaniler de seni buluyor yani. Banyoyu çok seversen aynı şekilde, yani çok aşırı şekilde. Allah niye diyor? Aşırıya gidenleri sevmem Allah diyor. Aşırıya kim giderse gitsin aşırıya Allah sevmez. Misal banyoda kalacağımız bir süre vardır. Ee, on beş dakika mı yirmi dakika mı? Kimisi iki saat boyunca müziği açarak banyoda o suyu harcar. E, israf değil midir? İsraftır. Peki ne israfidir? Elektrik israfidir. Su israfidir ve zaman israfidir. Ve bu insan bu şekilde kaldığı zaman içerisinde tabii aynaya da kendine bakmadan da olmaz. Peki bu insan zamanla ne oluyor? Bu zaman e, bu insan belki de banyoda küçük bir mutluluk yaşayabilir ama sonrasında onun üzerine çok kötü negatif enerjiler e, bulaşabiliyor. Bunu da bilin yani. Onun için arkadaşlar kendi alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Nasıl değiştireceğiz? Bunun e, sonuçları nelerdir? E, yapıl, yapıldığı zaman sonuçları nelerdir? Yapılmadığı zaman sonuçları nelerdir? Üzerinde duralım. E, eğer ki e, şu anda bizi dinleyen kardeşlerimiz her kaç kişi olursa olsun dinlesinler. Yani banyoda çok büyük zaman harcamayın. Su israfından kaçının. Yani gerektiği kadar su harcayın. Yani fazlası haramdır. Çünkü gelecekte olan insanlar, hayvanların o suda hakkı vardır. Sadece dünya bizim için yaratılmamıştır. Bunun bilincinde olmamız aslında bizim için çok büyük bir artıdır. Bunu da iyi düşünelim.
E, sadece dünya e, babamızın malı gibi düşünmeyelim ve burada birçok insanın e, ve hayvanın hakkı vardır. Onun için Allah-u Teala e, bizimle olsun arkadaşlar. Bunu iyice e, düşünelim. Allah-u Teala bizimle nasıl olacak? Bizim de olmasını, hani bizim Allah'la nasıl bir diyalog içinde olduğumuz, Allah için neler yaptığımız önemlidir. Bir günün içinde yirmi dört saat var. yirmi dört saatin kaç dakikası, e, kaç saati nelerle geçiyor? Misal nelerle geçiyor? Allah'ın kelimesini biz ne kadar telaffuz ediyoruz ve ne kadar tefekkür ediyoruz? Bu çok önemlidir. Daha çok ne kadar parayı düşünüyoruz ya da haram parayı düşünüyoruz. Bunlar da çok önemlidir. Bu aslında insanın aurasını değiştirecek, enerjisini değiştirecek, e, işte titreşimi değiştirecek, frekanslarını değiştirecek. Tabii ki bu insanları gerçek yolu olan huzura, hani huzur İslam'dadır diyorlar ya, barış İslam. Ee, İslam barış dinidir ve huzur dinidir diyoruz ya. Huzur İslam'dadır. Gerçekten huzur İslam'dadır. Yani huzur nedir? Huzur çok para toplama değildir. Hani bazı insan bunu yanlış anlıyorlar. İşte huzur İslam'dadır. E para toplayalım, mutlu olalım, huzurlu olalım değil yani. Huzur paylaşımdadır. İslam e, paylaşmayı e, bize farz kılıyor. E, Kur'an-ı Kerim bize ihtiyacımızdan fazlasını infak etmeye zorluyor ve aslında insanlar yardım ettikçe mutlu olmayı e, seçmelidir. Çünkü dünya geçicidir. Geçici bir dünya için e, ömrümüzü, yani ahiretimizi yakmamamız lazım. Yani küçük bir zaman için bu kadar kabirleri görüyorsunuz. Ben size gösteriyorum. Bu kabirleri göstermemin sebebi de var. Yani aslında bunlar ne kadar alimdiler, ne kadar iyidiler, iyi veya kötü artık Allah'ın katında her şey hesap ortaya çıkıyor. Onun için arkadaşlar bizim de bu küçük dünya hayatı için ahiretimizi yakmamamız lazım. Yani Allah'ın emir ve kurallarını bilmemiz lazım. Sadece işte sakalımızı uzatarak ya da bazı e, Müslüman şekline girmek değil mesele sadece. Kur'an'da ihtiyaçtan fazlasını verin diyor ve ırkçılık yapmayın diyor. Yani ırkçılık iyi değil. Rum suresi yirmi ikinci ayet. Bunları görmeyen birçok İslam alemi aleminde insanlar var. Ben bunları hep hatırlatıyorum. Sebebi nedir? Sebebi de çok önemlidir. Mevlana Hazretleri demiş ki, e, yani bir konunun üzerine çok durun. Hatta birileri ona diyorlar ki sen bu konunun üzerine çok duruyorsun. Sebebi nedir? O da diyor ki bir çiviyi bile birkaç defa vurmadan duvara çakamazsın. Hani bu konuların üstüne gitmek lazım. Yani unutulmamalıdır. E, binlerce yıldır bu ayetler unutulmuş durumdadır. E, Kur'an'ın Kur'an-ı Kerim'in içinde birçok bazı ayetler vardır. Üzerine gidilmiyor. Yani anlatılmıyor. Özellikle gizletiliyor yani ya. Yani tamam kaldırılmıyor. Kur'an değiştirilmiyor ama üzerine durulmuyor. Hani üzerine durulmadığı zaman da görmemezlikten geliyoruz. Yani görmemezlikten geldiğim zaman da gerçek dinde sayılmayız arkadaşlar. Hani Allahu Teala bize yardım etsin ve ihtiyaçtan fazlası nedir? Bunu herkes düşünmelidir. Kimse bana güvenmek zorunda değildir. Kur'an-ı Kerim'i açın, ihtiyaçtan fazlası olan ayetleri bulun ve Allah bize ne emretmiş onu görün. Çetin Tatar deyince bazı kardeşlerimiz zoruna gidiyor. Sanki biz onların paralarının düşmanıyız. Hayır, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ihtiyaçtan fazlasını verin, bitti. Peki bu ihtiyaçtan fazlası nedir sorarsanız, işte burası önemlidir. Yani nedir ihtiyaçtan fazlası? Evet, adamın e, ayda arsa alma niyeti varsa tabii ki paraya hep ihtiyacı olacak. Onun için gerçek İslam'da e, hiçbir zaman yakınlaşamayacak ve işte görüyorsunuz e, Hazreti Yuşa kabrini, ne güzel insanlar vefat ettiler. Hepsi kendi kendileri için yaşadılar arkadaşlar. Biz de kendimiz için yaşıyoruz.